Troy Kart nedir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Troy Kart, Bankalararası Kart Merkezi tarafından geliştirilip 2016 yılında hizmete sunulan yerli bir ödeme sistemidir. Açılımı Türkiye'nin ödeme yöntemi olan bu yerli ödeme sistemi, bankalar ve işletmeler arası para akışını sağlayan elektronik bankacılık yöntemi olarak kullanılır. Banka kartlarının, kredi kartlarının ve ön ödemeli kartların üzerinde bir Türk markası olarak yerini almaktadır. Troy Kart genellikle bilinen ve kullanılmakta olan Visa, Mastercard gibi bankalar ve işletmeler arası para akışını sağlayan bir ödeme yöntemidir. Bunlardan farklı olarak kartın köşesinde TROY logosu yer alır ve işlemler TROY aracılığıyla gerçekleşir. TROY logolu kartlar bankalar aracılığıyla kullanıcılara sunulmaktadır. Bu nedenle kart ücretinin olup olmayacağı bankaların inisiyatifi yönündedir. TROY Kart ile diğer ödeme sistemlerinde olduğu gibi yurt içinde ATM'de işlem yapmak veya POS cihazlarından ödeme yapmak gibi günlük bankacılık işlemleri yapılabilir. Ortak ATM üzerinde de işlem yapmak mümkündür. Aynı zamanda sadece fiziki olarak değil, internet ve mobil alışverişlerde de kullanılabilir.